Pedalı böyle daha sert ayağım bastığımda.
Şimdi mesela turbo ötüyor mu kardeşim?
Şu an o sesler yok.
Sıfırdan tekrar turboyu yaptık. Bak yani şu anda ses yok.
<laughs> Hiç sesler yok, evet. Görüyorum ve çekişte bayağı bir fark var. Yani şu an çekiş gayet güzel. Şeyin yeri ya böyle. Başına iş gelenlerin geldiği yer burası.
Allah razı olsun.
En son geliyor.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar merhaba, Car Station kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mercedes E270 CDI aracının hibrit turbo işlemini gerçekleştireceğiz. Bu işlemden sonra araçta ne gibi bir performans değişikliği olacak, bunlar hakkında bilgiler vereceğiz. Gelin birlikte hibrit turbo işlemini gerçekleştirelim. Şu anda E270 ile teste çıktık. Hemen şöyle kemerimizi de takalım. Aracın genel anlamda ne gibi sorunları vardı, biraz size onlardan bahsedeceğim. Aracımızda arkadaşlar daha önceden bir hibrit turbo uygulaması yapılmış. Hibrit turbo uygulaması yapıldıktan sonra aracın turbo kartında bir sıkıntı çıkmış. Daha sonrasında turboyu tekrar kırıyor. Hibrit yapıldıktan sonra X bir firmada yapılıyor.
Biz tabii şey yaptık, tekrardan bir kontrol ettik. Turbo kanatçıklarının sıkıntılı olduğunu müşterimize söyledik. Durumu izah ettik. Kendisi de bize tekrardan turbonun elden geçmesini ve sağlıklı bir şekilde yapılmasını istediğini söyledi. Daha sonrasında da turboyu biz tekrardan hibrite çevirip, yani hibrit olan turboyu aslında daha sağlam kanatlarla daha düzgün bir şekilde topladık. Daha sonrasında aracımıza tekrardan turbomuzu yerleştirdik. Bu işlemler yapılırken de bir yandan da aracın elektrik tesisatında da sorun olduğunu gördük. Elektrik tesisatının kablolaması tekrardan düzeltildi, soketleri değişti. Enjektörlerinde biraz kaçak vardı. O kaçağı da giderdik. Şu anda aracımız stabil hale geldi. Herhangi bir arıza vesaire bir şey yakmadan şu anda sağlıklı bir şekilde yürüyor. Şimdi biraz size performansını göstermeye çalışacağım. E270'te yazılım da uyguladık üzerine. Aracın daha önceden de katalizörü iptal edilmiş arkadaşlar. EGR'si de iptal. Şu anda hibrit turbo var. Üzerine ilerleyen zamanlarda bir intercooler takılacak. Intercooler'ın da takılması gerektiğini zaten belirttik. Şu anda kış aylarında olduğumuz için bir sorun teşkil etmiyor. Ama yaz aylarına geldiğinde tekrardan aracın intercooler'ının değişim sürecini gerçekleştirmesi gerektiğini belirttik. Şimdi araçta yola çıkacağız. Bakalım ne yapıyor? Nasıl bir güç sergiliyor? Araç 270 CDI neler yapabilecek? Bunları görelim. Şöyle ekranda sizi gösterebilirsem hemen. Arkadaşlar şimdi bir sıfırdan 100'e doğru bir kalkışına bakacağız. Araç nasıl ilerliyor? Bunu da size göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi araç sıfırdan 100'e ciddi anlamda hızlı kalkmaya çalışıyor. Fakat bir patinaj sorunumuz var. Arka tekerlekler kaydığından dolayı arkadaşlar ESP devreye giriyor ve araç ilk kalkınmada biraz zorlanıyor ama oldukça seri hareket ediyor. Şu anda herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Dediğim gibi aracımız sağlıklı bir hale geldi turbo revizyonundan sonra. Şimdi biz bir de diğer hani kesme etme gibi bir şikayeti vardı. Onu da gidermiş mi? Onu görmeye çalışacağız. Birazcık yolda aracı deneyeceğiz. Bakalım ne oluyor. E270 CDI bakalım yolda neler yapacak. Sürekli ESP'yi yakıyor. Bu da gücün sağlam geldiği anlamına geliyor. Arka taraf sürekli sara sara devam ediyor.
Arkadaşlar şu anda E270 CDI ile yol testine çıktık. Aracın üzerindeki hemen şöyle size göstermek istiyorum. Biraz ışık vurabiliyor. Basınç testini gerçekleştireceğiz. Araba turbo basıncı ne kadar basıyor, loglarını alacağız, değerleri göreceğiz. Şu anda aracın performansını ölçeceğiz. Müşterimiz de geldi. Beraber teste çıktık. Bakalım sonuçtan ne derece memnun kalacak. Sen de bu zaten video çekecek diyorduk.
Eyvallah.
Biraz havalar da düzeldi, iyi oldu.
İyi oldu abi, tam zamanına denk geldik ya.
Beraber inşallah kardeşim.
Eline sağlık abi.
Şimdi bakacağız. Sen de yapılan işlemlerden sonra ne oldu ne bitti anlatırsan insanlara bilgi açısından sevinirim.
Ya araba işte her geldiğinde biraz daha düzeliyor. Ben her getirdiğimde önceki sadece tabii turbo değil. Şimdi Hürkan abiye biz şehir içinde bu arabanın başka sorunları da vardı yani. Sadece yazılım ve turbo sorunları değil. Hürkan abi mekanik tarafını da halletti sağ olsun. Hatta <laughs> şeyi de tespit etti. Taktığımız turbolar sürekli bozuluyordu. Wastegate gelen tesisat kablolarında da kısa devre tespit etti. Tesisatları da sağ olsun tamir etti.
<laughs> Eyvallah.
Eline sağlık. Şimdi benim ilk izlenimim bir kere gaz pedalı böyle daha sertti ayağım bastığımda. Alenen bir yumuşama net olarak görüyorum ve çekişte bayağı bir fark var. Yani şu an çekiş gayet güzel. Biraz hantaldı bu gücüne göre bu araba.
İlk hibrit turbo bir kere yapıldı bu arabaya.
Onu şimdi marka vermeyeyim.
Ondaki durumla şimdiki bir mi? <laughs>
Marka vermeyeyim. O arkadaşlar bunu düzgün yapamadılar. Malum arkadaşlar biliyorlar. Ben 2-3 kere yani turbonun parasından yolundan geçtim. Hani yorgunluk verdi. Çok zaman kaybettik. Öyle söyleyeyim. Ama şimdi güzel maşallah.
Eyvallah, sağ olasın.
Abi eline sağlık.
Arkadaşlar yani turbo iki kere yapılmış bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Doğru.
İki kere yapıldıktan sonra da en son işte yine tekrar bir wastegate sorunu için göndermiştik.
Doğru.
O zaman da turbo öttüğünü söylemiştik. Bize inanmadılar.
Doğru. Evet.
<laughs> Yani biz sorunu çözmeye çalışmalım olsun.
Yani bu yapanlar turbo ötmüyor dediler yani.
Aynen. Şimdi mesela turbo ötüyor mu kardeşim?
Normal dedi. Şu an o sesler yok.
Ya sıfırdan tekrar turboyu yaptık. Bak bak, yani şu anda ses yok.
<laughs> Hiç sesler yok, evet.
Yani zaten hani olsa da biz garantisi, biz de hiçbir sıkıntı yaşamazsın.
Evet. Eyvallah abi.
Yani biz seni o kadar üzmeyiz kardeşim.
Eyvallah abi, biliyorum, o yüzden buradayız ya.
<laughs> Sıkıntı yok.
Burası şeyin yeri ya, böyle başına iş gelenlerin geldiği yer burası.
Allah razı olsun.
En son gelen.
<laughs> Şimdi yol testini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
<laughs> Eyvallah.
Şöyle çekeyim E270 CDI ile. Bakalım performansta ne gibi izlenimler yaratacak bizde. Bunları göreceğiz. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi araç ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa soldan yukarı.
Yukarı. Ben şöyle gidiyordum az daha.
Aynen. <laughs>
<laughs> Yok şeyi tırmanıyor.
Aynen. Araç ile ilgili arkadaşlar testleri gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında da aracı teslim edeceğiz. Projesi belki devam eder etmez bilmiyorum. Bir intercooler ihtiyacımız var.
Var evet.
Bunu parantez içinde açıp zaten bilgilendirmesini yaptık. Bakalım daha sonrasında neler olacak. Sormak istediğiniz sorular varsa bize yorumlardan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.